Kaç tane patlıcan?
Bolca biz de biber yapalım değil mi?
Kaç tane alalım?
Bir tane yeter mi?
İki. İki iki alalım.
Tamam.
İkişer mi aldınız?
Ben baharatları alayım.
Çok yedik.
Niye bu kadar yedik biz Ayten?
Evet ya, ben de aynıyım.
Neden yedik bu kadar?
Vallahi.
Küçük bir oğlum olacak, adı Kebap. Ha, ha, nane mi bu?
Sıcakta da olmuyor ya.
Başka karabiberimiz nerede?
Karabiber. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz de yemek yaparken çocuklara söyleyelim. Madem oturuyorlar bize kahve yapsınlar ateşte.
Yapsınlar tabii.
Karabiber. Burada böyle istiyorsan.
Söylüyorum. Ha, salça.
Hı?
Böyle istiyorsan orada uğraşmayalım.
Ya da öyle yapayım, gel.
Salça, pul biber, nane, sumak, taze soğan,
Burada uğraşmayalım boşver.
Domates de yapayım.
limon, kıyma. Bir dakika.
Yok işimiz yok ki.
Et, yoğurt yok mu?
Yok işim yok yani.
Ha.
Boş boş.
Koyduk geri. Bu ne? Salça.
Orada.
Kıymayı almıyoruz.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Fıstık nerede Ayten abla? Ha orada.
Pul biber aldım.
Tamam.
Fıstık orada. Buradan 3 parça aldık değil
Onu
Pul biber,
mi?
alma alma alma.
nane,
Hı?
Alma.
<coughs> sarımsak,
Onu almıyorsun.
Bunlar, ha bunlar sonra.
kırmızı biber, gelsin soğan, et, patlıcan, taze soğan, limon, domates, sığ biber. Ne demek istemişim acaba?
Sivri biber demişsin.
Ha, sivri biber almışım.
Hı hı.
Tamam, gidelim.
Ben bir tane daha alacağım. Ben de kontrol edeceğim. Ben eksik almış olabilirim. Maydanoz var mıydı?
Hı hı. İstiyorsan al, yok.
Aa şu şey, ben kapya almadım örneğin.
Ben aldım.
Örneğin ben almadım yani. Sen aldın mı?
Ben de almadım.
Ah, sarımsak, pul biber, karabiber, fıstık,
Çok yaşa. Ayten sen çok yaşa.
İyi ki dede.
sumak. Sumak lazım değil, nane, soğan.
Ayten bir tanedir. Görüyor musun?
Çok iyi.
Ya işte böyle.
Tamam mısın? Hadi gidelim.
Yoğurtu alıp ayran mı yapsak kızlar?
E getir.
Ben aldım zaten de.
Alayım da senin yoğurdunu ben.
E ver o zaman. Benimkini de ver o zaman.
Ha, sen ayrı mı yapacaksın? Bir tane büyük yapalım yani.
E tamam, o fark etmez.
İyi, tamam aldım.
Birleştiririz. Tamam mısınız?
Tamamız.
Hı.
Hadi gidelim o zaman.
Hı.
Şey hiç ayran için başka ne lazım? Hıyar var mı?
Başka bir şey. O cacık olur o zaman.
Cacık oluyor ya, yeter.
Cacık yapayım ben.
Cacık mı olsun?
Siz ayran, ben cacık falan filan dedim. Maydanoz var mı?
Başka?
Taze nane var mı? Ayran yapalım ya.
Naneli falan mı?
Ah, naneli. Biraz nane çok alalım.
Acaba şu yeter mi benim ya? Yeter kapya.
Bu nane mi? Yok, bu tarhun.
Yeter yeter.
Nane.
Tarhun mu koyalım kebaba? Ha?
Bilmiyorum. Şu an her şeyi koyabilirim.
Ben nane almadım mı? Sen nane bir de ha yetmez ya.
Aldım.
Ha anladım.
Tamam mısınız?
Tamam tamam, hadi gidelim.
<coughs> Hadi gidelim.
Küçük. Ha.
Malzemeleriniz de hazır.
Hazır.
Kolunuza kuvvet diyorum. <laughs>
Ay şeyler nerede zırhlar?
Tozlara.
Süreyi soralım bence.
Nedir size şef?
Yani izlemesi güzeldi.
Ay inşallah bol bol, gönlü bol.
Tatlı tatlı uzun uzun yemesi güzeldi. Ama ne kadar zamanda pişirecekler şimdi?
Vallahi bu sefer bir saat verelim.
Bir saat.
Oh, teşekkür ederiz.
Bence tadında.
İyi, iyi.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Hazırız.
O zaman süreniz başladı.
Allah tamam.
Ayten abla haydi.
Hadi Ruşa!
Tahtamız küçük, az az yapıyoruz. Böyle tuzluyoruz. Neden? Kaymasın diye. Tuzladık böyle. Koyduk bunu kenara. Zırh aldık.
Yine iyisiniz ha.
Hangi konuda?
Ayten abla bugün Ruşa'ya yardım eder.
Yine boş konuşuyorsun ha.
Sen Ruşa'nın zırh çektiğini görmedin mi? Ayten ablanın çok daha iyi zırh çekti kız.
Sen Ayten ablanın nasıl sapladığını bilmiyorsun galiba.
Tamam Ayten abla iyi.
Neyse. Bilmiyorsan <laughs> akşam puanlamada anlarsın nasıl sapladığını.
Sese bak sese. Kırt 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 işte bu. Sarı papatyanın altın vuruşları.
Abi böyle yapıyor ya.
Bravo Ayten abla.
İnşallah aynı anda saplarsınız.
Asaletini bozmuyor bak, tipine bak bak. Helal olsun kızım sana ya. Helal olsun Ruşa, o ciddiyetini yerim.
Ruşa kimi düşünüyorsun doğru söyle.
Seni.
Beni mi?
Vallahi seni düşünüyorum.
Erciş kraliçesi. Helal olsun.
Beni mi?
Biz Van'da böyle yapıyorduk ha.
<laughs> Ne güzel yükseldin öyle.
Ne yaptık? Aldık bunu buraya. Getirdik etin üstüne. Niye? Çünkü bu patlıcanlı kebap. Patlıcanlı kebapta ne vardı? Bakalım listemize. Paprika vardı. Hı. Aldık bunu, koyduk buraya. Oh! Şimdi bununla beraber zırhlayalım. Önce bir karıştıralım güzel güzel. Bak şöyle karıştırdık. Hı. Şimdi zırhladım.
Bundan özel bir bölüm.
Bütün bölüm.
Bu oldu kanka.
Abla hemen son bitir kıymanı. Bitmiş halini göster, dolaba at.
Bitirdim. Tamam.
Ah, ne yapacağız zırh? Bak. Heh. Bir de ben zırhtan korkuyorum. Parmağımı altına koyarım, keserim falan. Oh, düşünsene. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Çağlar, Tolga, Kadir, Murat.
Evet.
Madem oturuyorsunuz, ocağımız da var. Bir tane kahve yapın bize de içelim.
Ne kadar güzel yapmışsın diye övgü yapacağım.
Tolga abi o kadar güzel yapıyorsun ki kahveyi.
Sakin olun ya.
Çok iyi. İyi dinlenmiş.
Dinleyen olmadı, gördünüz mü? Çocuklar, diyorum ki bize bir Türk kahvesi yapın, içelim bu ocağın üstünde.
Abi ne?
Senin canına kurban.
Oho.
Közde kahve.
Yapmaz mıyız be?
Canımsın.
Sade içeriz. Kızlar nasıl içiyorsunuz kahvenizi?
Sade.
Ayten en iyi arkadaşım.
Sade.
3 tane sade lütfen.
Yok yok.
Ne?
Bakır cezvemiz yok, kusura bakmayacaksınız.
Tencerede yap ya, ne olacak?
Oğlum kasarolde falan yap lan.
Tencerede mi yapayım? Kaserolde mi yapayım?
Kaserol de yap tabii ya.
Mutfakta çözümler bitmez.
Kadir benimki de sade olsun kardeşim.
Kaserolde kahve.
Hadi. Ya da dur dur, daha havalısını söyleyeyim mi? Sos pende yapar mısın?
Sos ben de yapacağım.
Evet evet. Ayten ablayı gördün, ateş gibi girdi.
Ha şey. Tabii Ayten abla fırtına ya.
Çata çata çata.
Zaten nasıl sapladığını görüyorsun abi.
Ayten abla saplar. Şef dedi ki Ayten ablaya bir iki tane yap dedi. Hepsini yaptı bıraktı.
Ayten abla hepsini sapladı. Abi
Ruşa da bekliyor, ben de yapayım. Abi beklemeyeceksin, gireceğim, bu işler böyle yani.
kadın bu işi yapıyor. Bugün var ya bak gör puanları.
Bugün puanlar, bugün şefin puanlarını gör. Arkadaşlar tabii ki yüksek puan vermeyecekler muhtemelen de.
Yok yok verirler ya. Hak eden hak eden herkes veriyor ya.
Sanmıyorum ya. Şimdi Arzu'nun eli iyi yemeklerde falan filan da bunu ben çok tutturabileceğini sanmıyorum. Hatta Arzu'nunki mangalda düşebilir yani. Kebabı saplayamayacak.
Rüşa'nınki mi Arzu'nunki?
Ruşa'yı hiç katmadım ben şu an. Niye?
Niye?
Çünkü olmayacak Ruşa'nınki.
Rüşa, Kadir ne diyor biliyor musun? Rüşa tam yeşil takımlık bir oyuncu. Niye? Bireyselde başarılı değil. Ne alaka abi?
Bireyselde başarılı değil mi?
He.
Kadir mi söyledi? Kadir niye öyle söyledi biliyor musun?
Evet abi.
Kafasını ağaca vurdu şurada bir yerde. <laughs> Kadir ondan sonra ne dediğini bilmiyor. Toparlayamadı ya. Bu cümleden ne anlatmak istemiş olabilir ki Kadir?
Abi bilmiyorum.
Bireyselde başarılı değil. Kendini de gömdü o zaman. Bireyselde başarılı değil.
<laughs> Yeşil, tam yeşil takımlık eleman.
Bireyselde ne yapıyoruz? Ortak kararla mı ilerliyoruz, anlık mı ilerliyoruz?
Yok ya ortak karar abi.
Aynen.
Yani
Tuzu fazla koymadın mı?
Fazla koymadım. Et tuzu götürür.
Emin misin?
Et tuzu sever.
Tuz eti de mahveder.
Yok etmez. O kadar tuz mahvetmez. O iyi.
Ayten inşallah tuzlu olmaz.
Olmaz olmaz, sen kafanı yorma. O iş bende.
Yedik içtik güzeldi. Ne üzüldüm.
Berat abi.
Abi ya bir insan bu kadar şanssız olur ya.
Tam Berat'ın günüydü ya.
Yani burada kebapçı, kebapçı, kebapçı.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün Berat burada olsaydı kebap yiyemezdik abi.
Şefle tartışırdı.
Her şey salça olurdu. Yok onu yapmayalım şefim yok.
Öyle olmaz böyle olmaz. Kazanan biz olurduk.
Olsun. Ha.
Anladın mı? Berat illaki başka bir şey deneyecekti.
Tabii canım kesinlikle.
Biz yerdik. Bir kere dokunulmaz aldı. Akşama patlıcan kebabı vardı. Oynayamadı. Elendi. Şef geldi.
Şimdi gitsin Adana'da yapsın kebaplarını.
Ama burada kadar güzel olur mu? Bak şu havaya bak. Açık havaya.
Üf.
Burası Şef Akademi kardeş. Hadi.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.